Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatmak istiyorum. Ben sağlık öğrencisiyim, sağlık okuyorum. Okuduğum süre boyunca da benim bölüm hocam var, bir tane Cem hocam. Çok sevdiğim bir insandı. Çünkü bana her konuda çok yardım eden bir insandı. Uygulama derslerinde gidip anahtar alıp saatlerce odada vakit geçirebilirdim ve çok anlayışlı bir insandı. Buna izin verirdi. Daha sonra ailemle ilgili bir sağlık problemi olduğu zaman bir doktor yönlendirmesi yapardı. Arkadaşları beni arardı, doktor arkadaşları ve ben hani işlerimi çok rahat halledebilirdim. Çok tatlı, tontiş bir insandı. Geçenlerde Cem hocamızı kaybettim. Bunun haberini aldım ve ben gerçekten yıkıldım. Çünkü bu tarz insanlar çok nadir. Bu kadar iyi, bu kadar alçak gönüllü, sıfır ego. Bu şekilde olan insanlar gerçekten şu kadar, şu kadar, o kadar azlar ki hani kalmadık gibiler. Bir haber geldi bana. Cem hocamız vefat etmiş. Tabii ben bu haberi aldım sabah saat 8 falan. İkindi vaktinde cenazesi kalkacak dediler Etiler'den. Elim ayağım dolandı. Ne yapacağımı bilmiyorum. İşte saatlerce ağladım, üzüldüm falan. Cenazesine gitmem gerekiyor. Ve kendi kendime şunu söylemeye başladım. Benim hocamın son yolculuğunda ona saygıdan dolayı hani çok iyi olmam gerekiyor. İşte bir taraftan etraftan işte dua Kur'an topluyorum, dua topluyorum, ben dua okuyorum falan. Aynı zamanda diyorum ki hani hocama saygıdan dolayı çok düzgün gözükmeliyim. İşte onu son yolculuğuna göndereceğim. Beni son kez görecek. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum falan. Elim ayağım dolaşmış, evin içinde sadece dönüyorum ama. Sadece dönüyorum evin içinde. Neyse evden çıkacağım. Ben üzerimi giyindim. Evden çıkacağım ve benim aşırı yobaz akrabalarım beni gördüler ve şöyle söylediler. Nereye gidiyorsun sen? Dedim cenaze var, cenazeye gidiyorum dedim. Hani hocam öldü, böyle vefat etti, böyle yaptı. Niye siyah giyindin? Niye simsiyah giyindin sen? Ben dedim ki ne giymem gerekiyor dedim. Cenazeye gidiyorum, hani yasım var. Bizim dinimizde böyle bir şey yok. Ben dedim ki peki bizim dinimizde dedim ne var? Ne renk giymemiz gerekiyor bizim dinimize göre dedim. Bir renk belirlediniz mi? Hayır. Ben ne giyeceğimi dedim şu anda bilmiyorum. Sadece saygıdan dolayı siyah bir elbise ve siyah kabanımı aldım üzerime. Siyah eşarbımı taktım ve çıktım. Hani ben oraya spor kıyafete gidemezdim. Ve ben oraya giderken bir Müslüman olarak ne giymem gerektiğini bilmiyorum. Zaten bunu düşünmedim. Sadece iyi gözükmek istedim. Makyaj yapmadım tabii. Çünkü gözlerim kocaman olmuştu ağlamaktan, üzülmekten. Ne yapmam gerekiyordu? Ne renk giymem gerekiyordu? Mezarlığa gidiyorum. Önce cenazeye gittik camiye. Oradan mezarlığa geçtik. Ve ben zaten çok üzgünüm. Aşırı üzgünüm. Saygıdan dolayı işte güzel, düzgün giyinip oraya gidip ailesine başsağlığı dilemek istiyorum. Ve gittim, geri geldim. Gene hala çok kötüyüm ve geldiğimde hala o lanet akrabalarım buradaydı.
Şey dediler, akraba sevmiyorum. İşte bizim dinimizde bu yok, böyle giymeyeceksin dedim ki lütfen dedim, sizden tek istediğim şey bir Fatiha okuyun. Adam öldü, bitti artık. Hani kıyafetin değil önemli olan, artık bundan bahsetmeyelim lütfen. Bir dua okuyun ya arkasından. Bir Fatiha okuyun ve gönderirim çünkü ben bunu aşamıyorum. Hala mezara koyulduğunu gördüğüm halde ben bunu atlatamıyorum. Çok uzun bir süre atlatamadım zaten. 2 hafta boyunca sürekli rüyamda hocamı görüyorum. Ders işliyoruz. Bundan 2 hafta sonra sınavlarımız var. Sınava gireceğiz. Ben diyorum ki hani bunu düşünmek bile o kadar acizce geliyor ki hocam sınavımıza kim girecek acaba? Bunu bile düşünemiyoruz. İşte okula gidiyorum, arkadaşlarım işte Cem Hoca böyle böyle yapacakmış. Diyorlar ki Cem Hoca mı yapacaktı? Diyorum doğru, haklısınız. Hani ben bu durumdayken ne düşünecektim ya? Ne yapmalıyım? Ne giymeliydim? Siz ne giyerdiniz? Cenazeye özel bir kıyafet var mı ya? Cenazede ne giyiyoruz biz? Ben bilmiyorum çünkü. Ne giyilmesi gerekiyor yani cenazede? Bu olay da böyle.